Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün şoktayız. Şokun aktüel turunu yapacağız. Bakalım hangi ürünler gelmiş bu hafta. Başlayalım. Şöyle kahvaltı takımını göstermek istiyorum. 13 parça 2 kişilik bir ürün Keramika'nın. Şöyle hemen çay bardağını da bakalım. Fiyat 139 lira. Ben çay bardağını da göstermek istiyorum. Bu şekilde. Kalitesi gayet güzel bir ürün. Fiyatı da böyle. Şöyle bir kavanozu var. Hemen fiyatına bakıyoruz. 12,95. Güral Porselen'in ürünleri var. 4 kişilik set olarak farklı boyutlarda tatlı tabağı ve büyük servis tabağı var dörtlü. Hemen fiyatını da söyleyelim. Her iki ürünün fiyatı da aynı 89,90. Devam edelim. Kesme tahtaları var cam olarak 20 çarpı 30 santimlik bir ürün. Fiyatı da 29,95. Böyle keramikanın çerezlikleri var kalpli olarak. Fiyat 10 lira, farklı renklerde var. Saklama kapları var vakumlu olarak, fiyat 5 lira. Böyle meşrubat bardakları var. Küçük olanın fiyatı 3,5. Devam edelim. Kaşıklıklar var böyle metal olarak 29,95 lira. Vazo var. Hemen bunu da göstermek istiyorum. Paşabahçe'nin oval bir ürünü. Şöyle hemen çıkarmak istiyorum. Bakalım. Bu şekilde. Fotoğrafta göründüğü gibi maalesef çıkaramadım. Güzel bir ürün. Ebatı büyük bir ürün. Fiyatına da bakalım. 34,95'e gelen bir fiyatı var. Vakumlu ahşap kavanozlar var. Bunları da gösterelim. Fiyatlar 19,95 lira. 635 cc alıyormuş bu ürünün içeriği. Cam yağdanlıklara geçelim. Üçlü olarak satılıyor. Hemen şöyle bir adetini çıkarıp bakalım. Ürün vakumlu, gayet güzel. Hemen fiyatını da söyleyelim. 29,95'e geliyor bunun fiyatı da. Devam ediyoruz. Şöyle hemen Paşabahçe'nin şişelerine bakalım. Şöyle açacağım sizler için. Kırmızı kapaklı bir ürün. Bunun fiyatı güncellenmiş. Şöyle göstereyim bu şekilde. Fiyat 19,95 lira. Devam edelim. Hemen bir diğer ürün de var. Bunun ebatı biraz daha büyükçe. Fiyatı aynı. 19,95. Böyle demlikler var 39,95'e. Buna da bakalım. Bu da vakumlu bir ürün. Kapağı. Şöyle.
Güzel bir ürün. Fiyatı da 39,95 lira. Gayet uygun fiyatlarda şu anki piyasaya göre. French press'ler var 39,95 lira. Cam olarak da var. Üçü bir arada. Bunun fiyatı da 39,95 lira. Şöyle hemen açıyorum. Çıkaralım. Pat patından da bakalım. Ebatı bayağı büyük diğer ürüne göre ölçüsü. Bunun tutma noktası da renkli. Fiyatı da 39,95. Bunu da tavsiye edebiliriz. Fiyat olarak iyi. Şişeler var böyle Paşabahçe'nin. Bunu da fiyatına bakalım. 14,95 liraya geliyor. Böyle mataralar var. Fiyat 24,95. Pipetli şişeler var. Şöyle. 10 liraya geliyor bunun fiyatı da. Yağdanlıklar var. Böyle. Fiyat 8 lira. Sarı mataranın böyle turuncusu da var. Fiyatlar aynı 24,95 lira. Böyle parlak kapaklı cam matara var. Bunun fiyatını da söyleyelim. 29,95'e geliyor. Devam ediyoruz. Paşabahçe'nin böyle 700 cc'lik kapaklı şişesi var. 17,95 lira, sürahi olarak da geçiyor. Lav'ın saklama kapları var, kavanozları. Fiyatlar 8 lira, büyükleri 10 lira. Değişiyor fiyatlar boyutlarına göre. 8, 9, 10 arası. Şöyle renkli kavanozlar da var. Bunlar da gayet güzel. Fiyatı 7 lira. Şöyle bir şişe var Paşabahçe'nin. Fiyatı 19,95 lira. Altılı kaseler var. Bu da Paşabahçe'nin bir ürünü. Boyutu gayet güzel, büyük bir ürün. Fiyatı da 49,95'e geliyor şu anda. Bakalım böyle. Fırın borcamları var. Bunun fiyatı da 39,95 lira. Baton kek kalıbı var devam ettiğimizde. Şöyle hemen fiyatına da bakalım. 39,95 lira bunun fiyatı da. Şöyle ikili olarak satılan ürünler de var borcamlarda. Bunların fiyatı da 69,90. Yuvarlak olarak da ikili satılan ürünler var. 59,90. Şöyle kapaklı ürünler var dikdörtgenli. Böyle basık bir ürün. Fiyatı 42,95. Hemen şöyle bırakalım ve diğer ürünlere geçelim. Kase var 26,95 lira Paşabahçe'nin. Midi boylarda borcamlar da var. Kare olarak kapaklı. Fotoğraftaki gibi fiyatı 39,95 lira. Saklama kaplarını da göstermek istiyorum. Fiyatı 34,95. Gayet büyük bir ebatta.
1 kilo alıyor. 1 kilo da iyi bir oran. Devam edelim. Tuzluklar var. Tuzlukları da gösterelim. Şöyle klasik bir ürün. Hemen fiyatını da söyleyelim. 5 lira. Kaşıklı baharatlık var. 14,95 lira. Bu da gayet güzel. Şöyle yine baharatlıklar var. İki taraflı. Fiyatı 5 lira bunun da. Böyle ahşap standlı biberlik ve tuzluk var. Bunu da açalım bakalım. İkili bir ürün. Orta boylarda. Hemen şöyle açıyorum. Sizlere göstereceğim. Bu biberliği sanırım hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde desenli bir ürün. Standı da böyle renkli boyanmış. İkili güzel bir ürün. Hemen fiyatını da sizlere gösterelim. 22 gibi bir fiyatı vardı. Şöyle 22,95. Üçlü su bardakları var. Bu da Paşabahçe'nin. Fiyatı 29,95 lira. Şöyle keramikanın üçlü baharatlığı var. Farklı renklerde 29,95 lira. Melamin tabak var. İkili olarak fiyatı 10 lira bu ürünün. Devam edelim. Şöyle bırakalım. Rakle'nin üçlü bardakları var. Hemen şöyle çıkarıp gösterelim sizlere ürünü. Gayet güzel boyutlarda üçlü olarak satılan bir ürün. Böyle çıkarayım. Resimli. Deseni gayet güzel. Fiyatı da 29,95 lira. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen böyle bir fiyatta. Su bardaklarını gösterelim. Şöyle Paşabahçe'nin fiyatı 24,95 lira. Aynı ürünün meşrubat bardakları da var. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim. 29,95 lira. Şöyle kahvaltılık var. Altılı olarak gayet uygun bir fiyatta 39,95 lira. Sanırım ürün güncellemesi olmadığı için fiyat uygun. Şöyle altılı kaseler var. Altılı kaselerin fiyatı da 21,95 lira. Ürünü size göstermek istiyorum boyutunu. Gayet orta boylarda kullanışlı bir ürün. Fiyatı da böyle dediğimiz gibi 21,95 liraya geliyor. Şöyle bırakayım yerine. Devam edelim sonrasında. Devamında böyle bir kase var. 4 lira, gayet uygun bir fiyatta. Böyle şeffaf raf var. 69,90 lira. Fincan askılığı var. 19,95 lira. Takım çantası var. 54,90. Bunun fiyatı. Devam edelim. Boya seti var. Boyacı seti 39,95. Devam ediyoruz. Şöyle lambader var. Fiyatı 139 lira.
Böyle mikrofiber yastık var 29,95 lira. Böyle kamp sandalyeleri var 119,90 lira. Böyle bir fiyatta kamp sandalyelerinin de fiyatı böyle. Şöyle merdiven var 159 lira. Battaniyeleri de göstermek istiyorum. Şöyle çift kişilik 180'e 220, fiyatı 44,95 lira. Bunun fiyatı da. Şöyle yatak örtüleri var. 129 lira. Böyle örtüler de var. Bunun da fiyatına bakalım hemen şöyle. 89 lira. İkili banyo havlusu var. Fiyat 69 lira. Şöyle hemen göstereyim. Sabahlıklar var 59,90'a. Püsküllü havlu var 19,95 lira. Gömlek var, oduncu gömleği, fiyat 49,95 lira. Videomuzu burada kapatalım. 13 Nisan ürünleri böyleydi. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.